Merhaba arkadaşlar, biz bugün bu devasa bir şeylerle challenge yapacağım.
Karpuz.
Evet, yiyeceklerle tabaktan ne çıkarsa onu yiyeceğiz, değil mi?
Evet.
Evet, o zaman önce kim başlıyor?
Evet. Ben.
Ya ben.
O zaman şey yapalım, taş, kağıt, makas yapalım.
Taş.
Kağıt, makas.
Hayır, Ilgın başlıyor. Ilgın taş yaptı. Taş makası yener. Evet, Ilgın seç bakalım. Üzüm. Evet, üzümü tat bakalım. Beğendin mi? Tamam. Şimdi Türk Bey'de sıra. Yiyecek.
Çok güzel diyor. Ben üzümleri çok seviyorum. Hem de muz.
Evet. Muzu da çok seviyor.
Hem de
Karpuz.
Karpuz.
Evet. Mutlu musun? O güzel seçenekler geliyor yalnız. Limon kime gelecek acaba? Ben çok merak ediyorum.
ben limon çok seviyorum arkadaşlar.
Ilgın'da sıra tabii ki de. Ilgın al bakalım.
Ben şöyle hani karıştırıyoruz ya şöyle şöyle.
Lollipop.
Lollipop.
<laughs> O kağıdı ver. Yanına koy ya da. Bana vermene gerek yok. Hayır, senin yanına koy. Koltuğa koy.
Ben şuraya koy. Ne diyorum?
Güzel miymiş Ilgın? Beğendin mi? Tamam. Şimdi Türk Bey'de sıra. Türk Bey, heyecanlı mısın?
Evet.
Acaba Türk...
İnşallah şu çıkar ya.
Ne?
Şu.
Bu mu? Evet, bu çok lezzetli gözüküyor gerçekten. Bakalım kime çıkacak?
Ama renkli. Ben
Limon. Mutlu musun limon çıktığı için? <laughs> Hayır, sıkacaksın.
Yalayayım mı?
Nasıl karpuzu ısırdıysan. Güzel mi?
anne.
Beğendin mi? O zaman diğerine geçelim mi?
Olur.
Tamam.
Hadi bakalım. Ya.
Ne geldi sence?
Ya şu.
Hayır.
Muz.
Evet.
Yes.
Ya anne inşallah bana şu bir de şu çıkar.
<laughs> Beğendin mi?
Ama salatayı biraz seviyorum.
Evet, o zaman Türk Bey çekmeye başlasın mı? Kek.
Kek. Aa bak anne dedim.
Oo, size hep güzel şeyler geliyor yalnız ya.
Ya ben muzu çok sevdim. Harika.
Evet, şimdi kimde sıraydı? Ilgın'da sıra. Evet. <laughs> Ne geldi sence Ilgın'a? Evet, renkli şeker.
Ya.
<laughs> Hadi al.
Ya.
Anne bugünden sana bir tane ben de seviyorum.
Bugün beğendin mi?
Bana şu.
Ekşi mi?
Anne şimdi ben seçiyorum.
Şimdi evet. Başka var mı? Zaten son bitmiş. Bakayım. Salata. Zaten son salata kalmıştı. Evet. Bizim videomuz da bugünlük bu kadardı. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.